Toprak Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. 10 günlük izinden sonra sistemimizin durumunu görmek için tekrardan video çekmeye başlıyoruz. 10 gün boyunca sistemimiz kendi kendine full otomatik olarak çalıştı arkadaşlar. Sabah 8'de LED ışıklar yanarak gece 10'a kadar yanmaya devam etti. Yani gerekli olan tüm otomasyon işlerini kendi kendine yapıp ürünlerin, marulların yetişmesini sağladı arkadaşlar. Evet, şimdi yakinen ürünlerimizi incelemeye başlayalım. Evet, bu mavi kırmızı ışık altında yetişen marullarımız, yakından bakacak olursak. Evet, marullarımız arkadaşlar ilk üretime başladığı zaman, büyümeye başladığı zaman kökleri zayıf başladığı için şu anda ayakta durmakta biraz sıkıntı çekiyorlar. Gövdelerin ağırlığından dolayı yana yatmış durumdalar. Yani şöyle genel olarak baktığımızda tüm marullarda benzer sorunlar var. Şuradaki marul, bu farklı bir cins. Bunun kök gelişimi diğerlerine göre daha iyi. Sebebi de ilk başlangıçta buna LED ışığın yakın mesafeden besleme yapmamız. Bundan dolayı bakarsanız ayakta durması, gövde kalınlığı diğerlerine göre daha iyi. Hemen üst kata bakalım. Üst kattakiler biraz daha gelişmiş görünüyor arkadaşlar. Boylarda uzamalar, yaprak genişlikleri daha iyi. Tabii ayakta durmakta yine zorluk çekiyorlar. Gördüğünüz gibi kökler biraz ince olduğu için. Evet, genel olarak bitkilerimiz büyümüş arkadaşlar. 10 gün öncesine göre ama benim istediğim kıvamda olmamış. Bununla ilgili farklı tedbirler alacağım arkadaşlar. Evet, 3. kata bakalım şimdi de. Burada LED'i biraz en arkadakileri biraz daha aşağı indirdim. Evet, marulda ciddi bir büyüme var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapraklarda, ancak ayakta durmada zorluk çekiyor. Bu arada boy kısmında biraz uzama var. Şurada gördüğünüz gibi. Normalde bunun iceberg marulu için sarması gerekiyor. Ama boya doğru bir uzama var. Bu da ışığın yetersiz olduğu anlamına geliyor. Bu iki LED'i birleştirip yan yana arkadaşlar 30 watt'tan 30 çarpı 2 60 watt olacak şekilde birbirine yanına koyacağım ve mesafesini biraz daha aşağı indireceğim. Bu arada sisteme ilave bir fan montaj yapmayı düşünüyorum. Hava sirkülasyonu için. Artı mevcuttaki nemin azaltılması yönünde fayda sağlaması gerekiyor. Nem oranında 40 ile 60-70 bandında olması gerekiyor nemimizin. Tabii klimamızın çalışmaması sebebiyle hala çalışmıyor. Çalışmaması sebebiyle burada nem oranı tutturmak gerçekten zor. %80-90'larda nem oranı mevcut. Klima çalıştıktan sonra bu nem oranını da istediğimiz seviyeye getirmiş olacağız. Bu arada çok şükür EC sensörüm geldi arkadaşlar. Daha doğrusu sensör ve kontrol cihazım. Bunun da bugün montajını yapmayı düşünüyorum. Şurada yerini gösterirsek. Beyaz sensörüm şu anda çalışır durumda. EC ile beraber sistem devreye girmiş olacak. EC'nin girmesiyle beraber de dozaj pompalarımız ilgili aralıkta dozajlamayı yapmaya başlayacak. Evet, genel olarak durumumuz bu arkadaşlar. Herhangi bir kaçağımız olmadığı için tanktaki su seviyesi biraz bir miktar azalsa da mevcudiyetini koruyor. Son aldığımız verilere göre tekrardan sistemimizde bir güncelleme yapacağım. Hem yazılımsal olarak hem donanımsal olarak bundan sonraki haftalarda gelişimleri tekrardan hep beraber izlemiş olacağız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.